Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 24-30 Nisan 2025 tarihli aktüel ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. 400 gramlık Ekici krem peynir 89 lira. 200 gramlık Ekici tel peynir 100 lira. Pınar laktozsuz süt dörtlü paket 1 litrelik 170 lira. 1 kilogramlık Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri 379 lira. 500 milimlik Pınar protein kakaolu laktozsuz süt 47 lira. 1 litrelik Pınar çocuk devam sütü 49,50. Lezita dondurulmuş piliç şinitzel 1080 gramı 99,50. 1 kilogramlık Lezita bir lezzetli piliç salam 65 lira. 1 litrelik Orkide ayçiçek yağı 99,50. 3 litrelik Yudum Omega 3 bitkisel karışım sıvı yağ 269,50. 2 litrelik Sırma mısır özü yağı 160 lira. Jacobs kahve 16'lı paket 59,50. Doğuş çay demlik poşet Karadeniz yüzlü paket 79,50. Jacobs Velvet Foam Gold kahve 109 lira. Lipton şeftali aromalı buzlu çay dörtlü paket 1 litrelik 110 lira. Blackburn enerji içeceği 330 milim 25 lira. Dove sıvı sabun 450 milimi 89,50. Signal White No diş macunu artı diş fırçası 79,50. Molped Pure Soft hijyenik pet 30'lu paket gece için 99,50. 2 litrelik Peros sıvı deterjan 95 lira. 960 milimlik Vernel konsantre yumuşatıcı 69,50. 5 litrelik Orkide ayçiçek yağı 379,50. Dondurulmuş piliç ızgara kanat kilogram fiyatı 189,50. Feist dondurulmuş patates krinki 1 kilogramı 89,50. Nave dondurulmuş makaron 135 lira. Superfresh dondurulmuş King Pizza 139 lira. Dardanel kalite tonla konserve ton balığı üçlü paket 169,50. 700 gramlık Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri 199,50. 1 kilogramlık Peynes lor peyniri 65 lira. Eker sütlü tatlı çeşitleri 32,50. Eker probiyotik yoğurt 500 gramı 39,50.
Keyfe aromalı hazır Türk kahvesi 35 lira. 450 gramlık Nesquik toz içecek 139,50. Etiform kızarmış kepekli ekmek dilimleri 45 lira. Doktor Oetker puding ikili paket 49,50. Ülker Altınbaşak çavdarlı karabuğdaylı grissini 49 lira. Doktor Oetker'den çikolatalı muffin 119 lira. Rich Core ay çekirdek galeta 49 lira. Kellogg's granola çeşitleri 20 lira. Tatlan profiterol helva 35 lira. 1 kilogramlık Metin tahin 145 lira. 800 gramlık Oscar üzüm pekmezi 159,50. Nivvel Tint 69,50. Nivvel Lip Gloss dudak dolgunlaştırıcı 69,50. Morpheus Milk Terapi saç köpüğü 200 milim 139 lira. L'Oreal Paris'ten kırışıklık karşıtı krem 159 lira. L'Oreal Paris'ten Hyaluronik asit tonik 200 milim 129 lira. L'Oreal Paris'ten yüz temizleme jeli 129 lira. Samba mısır çerezi çeşitleri 22,50. Pikas çıtır nohut 35 lira. Fropi Omega 3 Mix 25 lira. Cipso ketçap aromalı patates cipsi 30 lira. Doğanay 2 litrelik gurme acılı şalgam suyu 59,50. Kapi Palpi aromalı içecek 1 litresi 52,50. Serinova maden suyu altılı paketler 200 milimlik 49,50. Kınık Bursa gazozu gazlı içecek altılı paket 200 milimlik 55 lira. 1 kilogramlık Oylum petibör bisküvi 75 lira. Ülker Crispy peynirli çubuk kraker 25 lira. Ülker Dancake Mouse Cake 17,50. Nestle Nesquik pirinç patlaklı çikolata bar dörtlü paket 69,50. Eti Brownie Intense fındıklı 19 lira. Etiform kepekli bisküvi beşli paket 47,50. Etiform limon lifli kepekli bisküvi 12,50. Etiform bitter çikolata kaplı lifli bisküvi 27,50. Felix sığır etli yavru kedi yaş maması 28,50.
Felix somonlu yaş kedi maması 400 gram 132,90. Purina One yavru tavuklu kedi mama 398,90. Purina One somonlu kısır kedi maması 800 gram 379,90. Friskies tavuklu yaş kedi maması 27 lira. Friskies tavuk havuç yaş köpek maması 41,75. Felix somonlu yetişkin yaş kedi maması 2 kilogramı 544,75. Gourmet Gold tavuklu konserve kedi maması 49,75. Felix ton balıklı yaş kedi maması 28,50. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.